Ya. Evet arkadaşlar, bu buradan sonrası YouTube'a da gidiyor. Age of dört oynuyoruz. Ranked. Biz kendi çapımızda bir şeyler yaptık. Bugün konuşarak hem Twitch'te hem de YouTube'a video olması için Age of dört oynayacağım. Oyun ara diyorum. Gene Abbasi oynayacağım. Çünkü bir tek Abbasileri biliyorum. V A, aynen V A yani. Muhtemelen Abbasi piklerim ya da İngiliz. Çünkü ya Moğol ve Çin oynadım ama cidden zor. Yani ben oynarken ıkındım. Ya Çin, yani şöyle söyleyeyim. iki- Çin ve Moğol denedim. İkisi de en zormuş yani hani. O bayağı salakça oldu. Üzücü oldu. Üzdü biraz bir. Hi YouTube, demonetize this please. Aha buldu. Abbasi Julius bin dokuz yüz doksan yedi. Adam seksen yedi level ya. Kanka ne yapıyorsun? Adam Kutsal Roma'yı bitirmiş baksana. <laughs> Holy, Holy Empire adam geldi beyler. Neyse seri bir kaybedem. Seri bir kaybedelim hocam. seksen yedi level adam. Aynen adam Holy Empire ya. Biz bakalım Abbasiler sevmez Holy, Holy, ne? Holy Empire. Bu ne? Holy Roman. Her Holy Empire Roman oluyor değil mi? Yok, Holy Emperor Roman mı oluyor? Ben niye Türkçe oynuyorum? Gerçi Türkçe daha iyi ya. Salla. Bismillah. Elimize vermesin adam ya. Aa,
كشاف. ما الأوامر؟ أنا أتحرك.
bakalım. Ya normal bildiğimiz gibi oynayalım.
فارس كما تشاء.
Olduğu kadar olmadığı kadar.
مستعد. أصعد على ظهر الحصان.
Bu sefer şu coin eksil Holy Roman Empire.
أمرك.
Doğru. H R E oluyor değil mi kısaltması? Doğru. H R E olacak.
فارس.
Holy Roman Empire.
أجل. أصعد. مستعد. أنا أتحرك. كشاف. أمرك.
Şöyle gidelim.
ما الأوامر؟ سأنفذ.
Bununla da Holy Roman Empire.
أمرك.
Bakalım adamla ne yapacağız. Beytül Hikmet'i nereye kuralım? Şu tarafa kuralım o zaman. Odunu da
مستعد. كما تشاء.
Kametaşa. Adam elimize vermez inş ya.
بكل تأكيد. كشاف.
Ben ilk elden kaybedersem bayağı demoralize olurum, üzülürüm.
سأنفذ. أمرك. ما الأوامر؟
Adam seksen yedi level kanka, ne ara o kadar oynadın ya.
أمرك.
Kral yani hiç mi nefes almıyorsunuz?
أمرك.
Anlamıyorum ki şu oyunu yani gerçekten hiç nefes almadan mı oynuyorlar?
مستعد. فارس. فارس.
İnsan merak ediyor biraz.
أمرك.
Sonra Beytül Hikmet'i erken atmayacağım ya.
أنصتوا.
Çok mantıklı gelmiyor bana şu an Beytül Hikmet'i erken atmak. Altınımız dışarıda. O bir tık bence üzücü.
أيها القرويون، نحن ننطلق.
Çok hoş değil.
Aa, lan iyi ha.
ما الأوامر؟ بكل تأكيد. أجل.
Altınımızın ileride olması çok mantıklı ve iyi bir şey değil. Çok yararlı değil mantık. Ne alaka mantık.
مستعد. كما تشاء.
Map'in olayı var mı? Yani şuradan kapatacağız herhalde. Şuradan bir şuradan kapatırım. Bir şöyle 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 kapatırım burayı.
ما الأوامر؟ أمرك.
Ee, koyun buluyoruz. Güzel.
كشاف. بكل تأكيد.
Bir tane daha koyun bulduk. Ya benim kendi tarafımdaki koyunları hiç kaçırmamam lazım bence.
أنا أتحرك.
O önemli bayağı.
كشاف. أصعد على ظهر الحصان.
İlginç bir map'e benziyor. Geçit yani burası gizlilik ormanı.
أمرك.
Askerlerimiz orada gözükmüyor falan filan. Zart zurt var. Hmm.
فارس. ما الأوامر؟ كما تشاء.
Adam direkt altın çıkarmaya başlamış. Beytül Hikmet atmamız lazım. Beytül Hikmet'i ben böyle atacağım.
سأبني.
Ee, yavaştan çağ atlayacağız çünkü.
ماذا؟
أنا أتحرك.
Aha şurada bedava koyun. Güzel. Şuraya bir gidip geri döndüreceğim onu.
أجل.
Aslında ikiyi mi döndürsem ya? Ama bir daha çok var. Bunu ki ağaçların arasından mı geçiliyor? Evet. Şey binaları da şey atmıyor oyun. Binaları da böyle bloklu atmıyor ikideki gibi. Direkt. Sonra buradan yavaştan dönsem olur ya. İkisini de döndüreyim. Olur mu öyle ya?
أنصتوا، نحن ننطلق.
Şuradan aslında bir neyse odun odun ayırmış olduk.
أعمل. حسنا.
dört yüze iki yüz istiyor aslında.
ماذا؟
Neyse üç kalsın. Ama ete abone olun.
ذاهبة للتنقيب. أصطاد.
Hızlı çağ atlayalım. Biraz
مستعد. كشاف. أمرك.
dönerken şuraya da mı baksaydık ya? Ha, orada bir şey yok.
أنصتوا كما تريد.
Evet.
أجمع الفاكهة.
Evet. üç yüz seksen. Şunu iptal et.
استعدوا. سأفعل. أمرك. بما تأمر؟
Odun.
القرويون مستعدون.
Oduna git.
كما تريد. إنها
فارس. فارس. أجل.
شو؟
كما تشاء.
Bir tık kötüyüz. Bir tık gene.
ماذا؟ أمرك.
Odunumuz hiç yok.
ما الأوامر؟ مستعد. أصعد على ظهر الحصان.
Tamam, burada başka şu köşeye gidelim. Şuraya bakalım.
كشاف.
Sen de şuraya bak. Et var olan etimizde oduna gönderelim. Adamın ne yaptığını da öğreneceğiz de herif taşlı altını yan yana. Biraz o şanslı. Ananı satayım. Köşedekileri aldı adam. Adamın bayağı var.
كما تشاء.
Allah kahretmesin.
أمرك.
Neyse öğreneceğiz ya. Zaman, her şey zamanla beyler. Her şey zamanla.
سأذهب.
Biz de şu köşeye gidelim.
ما الأوامر؟
Adam bizim köşedekileri aldıysa.
مستعد.
أيها القرويون. أمرك. أعمل. أيها القرويون، تحركوا.
Bizim nereye kapatmamız lazım?
كشاف. كشاف. أمرك.
بما تأمر؟
بما تأمر؟
Adam ikinci çağ mı geçti? on yapı istiyor.
آه!
Beytül Hikmet'e.
ما الأوامر؟ فارس. أصعد على ظهر الحصان. مستعد.
Ben sanki çok koyun toplayamadım. Herifin ne kadar koyunu vardı öyle ya. Bana çok geldi abi.
بما تأمر؟
Hocam bana o çok geldi.
أنقب.
İnşallah gerçekten ölüm farkı yoktur koyunlarımız arasında.
مستعد.
Yoksa bir tık üzüleceğim.
كشاف. أنا أتحرك.
Aa, sen de şuraya git.
ما الأوامر؟ سأنفذ.
Allah.
القرويون هنا.
Allah Allah, önce geçtik. Fenayız. Başa belayız. Sardı.
نحن القرويون بحاجة إلى الأوامر. سأبني هذا. أوامرك. أتحرك الآن. ما هي الأوامر؟ أسرعوا. وصل الكشافة.
جاهزة للعمل.
Şimdi biz önce biz geçtiysek şey atabiliriz. Çok rahat bir şekilde.
سيتم تشييد ذلك.
Aa, baraka, baraka atabilirim.
العدو! سأركب.
Ne dikiyor? Kışla dikiyor.
الفارس أعبر راكبا.
What? Ama adam daha birinci çağda.
أتحرك الفارس مستعد.
Nasıl oluyor lan?
أتبع الأوامر بالطبع.
Bakayım.
أوامرك يا سيدي. سيدمر قريبا.
Ananı satayım. Aa!
سأنفذ.
Ölecek miyim lan?
أجل. مرحبا. سأبني هذا.
نحن تحت التهديد. وصل الكشف. أتحرك الآن. بالطبع. ما هي الأوامر؟ الفارس مستعد. أسرعوا. أتبع الأوامر. أفعل ذلك. أعبر راكبا. سأركب.
لدي مهمة.
Ya ananı.
أنا متجهة.
Ağzına sıçayım.
ما حاجتك؟
الخيال مستعد.
سأفعل ذلك. سأبدأ العمل.
وصل الك... وصل الكشافة. سأنفذ.
أمرك. أنا ذاهب. أسمع. ما أوامرك يا سيد؟
Şöyle charge'layalım.
الفارس مستعد.
نحن تحت هجوم.
أوامرك يا
الخيال مس... على ظهر الخيل.
ما هي الأوامر؟ وصل الكشافة.
مصطفون كما تشاء.
Aha, koyunlarını öldürüyorum. Sardı.
جاهز للعمل.
Şerefsiz. Sen çal ha. Hayvan herif.
أنصتوا.
Hala çal. Piç.
ما حاجتك؟ سأنطلق.
Pardon küfrettiğim için ama sinirlendim yani. Hakkım. Bence küfretmek hakkım şu an.
أجل.
Kademe olacağız on bu arada.
انتبهوا لنذهب.
The fuck? Ha, ormana girdiği için kaybettik.
سيروا إلى الأمام. تحركوا أيها الجنود.
Aslında şunu dikmemize gerek yok ya.
أجل. مفهوم.
Şu an ekonomimiz yok yani onu karşılı effort.
أمرك يا سيد.
هيا بنا.
Yani onu karşılayacak bir ekonomimiz olsa tamam da.
انتبهوا حالا.
Adam hala birinci çağda. Niye ya? Oğlum biz mi yanlış oynuyoruz lan?
ما حاجتك؟
İki tane kim boşlukta oğlum?
أتحرك الأجل.
Diğeri kim?
أنا متجهة.
أنصتوا يا رجال.
Bu ne dikiyor?
سأنفذ.
Ha. Tamam, bu bu şey yapmış.
سأفعل. سأفعل.
Tamam, kır kestik.
أسمعوا. ما أو... انتبهوا. سيروا إلى الأمام.
Şuradan okçu abanmaya başlarız.
الرامي بدء التحرك. لدي مهمة.
Hatta bir şey diyeyim mi? Anasını satarım.
سأفعل ذلك. سأبدأ العمل.
Adam olamamış. Bir tık öyle geldi bana da ya. Çok biliyor, çok bilmiyor yani adam. Sanki. Emin değilim de.
تحركوا أيها الجنود.
Ama herif
سيروا إلى الأمام.
bakacağız işte.
تحركوا أيها
Abi bu nasıl, nereden geliyorsun ya?
انتبهوا. هيا بنا.
Tam sen C T R iki ol.
أركب. انتبهوا. هيا بنا. أركب.
Ya bu
أنا ذاهب.
oğlum bu niye bir kalıyor?
انتبهوا. تحركوا أيها. ما أوامرك؟ أركب.
Sikerim bak oyununu amına koyarım ha.
جاهز.
Sinirlendirmeyin lan beni.
أمرك يا سيد. أنصتوا. سيروا إلى الأمام.
Tamam o sala, bu salak çıktı ya.
انتبهوا.
Bu salağı oynatırız biz. Güzel.
الصقور. سأبحان وقت الاستكشاف.
Hmm.
أجل. ذاهب الآن.
Odun yok ki anasını satayım.
أنصتوا يا رجال. لنذهب. ما أوامرك يا أنا ذاهب.
Bakayım. Aa! O!
أسرع. أنصتوا. أسمعوا.
Şuna saldırsam ne oluyor?
انتبهوا.
Şuradan darlasak.
نحن تحت هجوم.
Güzel. Kanser. Kanser şov. Kanser şov. Tamam çekilelim, okçuları getireceğim ya zaten.
لدي مهمة. أنا متجه. سيتم تشييد ذلك. أمرك.
Hmm.
سأفعل.
Baba, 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 baba kudurtacak şimdi onu.
اذهبوا أيها الرماة. كونوا متأهبين.
أنصتوا.
Herifin bu arada ekonomiye bir tık damage verdik bence ya.
لدي مهمة.
Öz abimi bir tık şey yaptık.
أنا متجه. القرويون مستعدون وحاضرون.
Bir şey değil mi? Bizim şey G G oluyor ama.
أيها الرماة، حان أمرك سيدي.
أنصتوا. لنذهب.
Ama anasını satayım herif de bir şey güzel yani.
سأفعل.
Adam kaç baraka atmış lan?
تحركوا أيها الجنود.
Haha za gel. Gel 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 gel. Oley. Oley.
مستعدون وحاضرون.
Çok güzel. Vur lan ona bir tane daha. Aferin lan. Helal lan sana. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
سأبنيها أيها اهجموا.
Anasını sat.
أنصتوا يا رجال، هيا.
كونوا متأهبين.
Baba oynadı orayı sanki ya. Bir şey diyeyim mi? Hiçbir şey yapamaz abi.
أيها الرم... أيها الرماة استعدوا.
Şunu da diktik mi? Vurun lan. Oğlum orada ben takasa giderim ya. Adamın atlısı yok zaten daha.
شدوا أقواسكم أيها الرماة.
Ben çağa da atlayacağım. Salak daha atlamadı. Ama çağ atlamak yerine
أسمعوا
hepsi aynısına vursun.
أيها الرماة،
المدق مستعد.
كونوا متأهبين.
Bokunu çıkardık şunun. Altın.
شدوا أقواسكم أيها الرماة، استعدوا.
Tamam, iki kalmadı.
أوامر.
Bize zarar çıkartabilecek tek şey bu.
أيها الرماة، أيها كونوا مت...
الآن نذهب إلى الأمام.
قضي الأمر. سيروا إلى الأمام.
Abi hiçbir şey yapamazsın. Kral. S G. Ha, sal oyunu. Çık istersen. Altınımız. Beytül Hikmet.
أيها الرماة، اذهبوا أيها الرماة. تحركوا أيها الرماة.
Ay, yarrağı ye. Aynen.
تحركوا أيها الرماة.
Geçmiş olsun.
كونوا أمرك
المدق مستعد.
مشدود.
Oh.
أيها الرماة،
أي أوامر؟ طاقم المدق.
أو شدوا أيها الرماة، تقدموا. سيتم تشييد
Babale. Babu. Babu.
لدي مهمة؟
Şu.
سأبدأ العمل.
Neyse ilk el basitti ya sanki bir tık. Kolaydı.
كونوا متأهبين.
طاقم المدق.
شدوا أقوى.
Yani ben bu kadar yenebileceğimi <laughs> düşünmüyordum da herif kötü çıktı. Counter atak falan yapıyor mudur lan? Ha?
أيها الرماة، حان الوقت.
Sanmıyorum ya. Adam bence saldı oyunu ha. Orada yapabileceği bir şey yok sanki.
جاهزة للعمل. ذاهبة الآن.
elli odun istiyor. Tamam, ben range de vereceğim.
أيها الرماة، اذهبوا
Adam çağ atlıyor olmasın?
أيها الرماة. لدي مهمة. أتحرك الآن.
Ev dik abi. Ev yap.
أيها الرماة، كونوا متأهبين. أيها الرماة، قضي الأمر.
Ben üçe geçiyorum. Adam üçe geçmiyor.
لدي مهمة. استعدوا جميعا.
Sanki.
حسنا، ما المطلوب؟
سأبني.
جاهز. الآلات أوامرك مفهومة. نفعل كما أمرنا.
Adamın simge G G oldu.
انتبهوا، تحركوا وسرعوا خطاكم.
Şimdi ne olacak? Bu neymiş?
تحركوا في عجالة.
İlkel slasher. Ne yapıyor ki? Kral niye bastın acaba, onu merak ediyorum.
الأوامر قادمة أيها الرماة.
Siktir, ölmüyor lan bana.
طاقم المطاق. رماة السهام، ستأتي الأوامر قريبا.
حان وقت القرويون على أهبة الاستعداد.
Bakayım.
على استعداد لبعض العمل. س...
انتبهوا جيدا كما تم. المطق ما أوامر. جاهز. انهضوا وتحركوا أيها الرماة.
Bir şey diyeyim mi? Ben katapult atacağım.
أنا من يريد الموت؟ الأوامر قادمة أيها الآلات مستعدة للأوامر.
حان وقت العمل.
Lan piyadelik bir şey yok.
تم. ماذا لديك لي في طريقي إلى هناك؟
لا، نحن تحت القصف.
ينبغي لهذا أن
رماة السهام ستمفهوم. مستعدون للأوامر. آلة جاهز. أنفذ. انتبهوا جيدا.
تحرك في عجالة.
على استعداد لبعض العمل.
Ama V'ye niye bassam altınım ya da yok.
حان.
انتبهوا جيدا. انطلقوا مسرعين أيها الرماة.
Adam yaklaşamıyor ki moruk.
انطلقوا مسرعين أيها الرماة.
Ha, çok zor.
تحركوا وسرعوا خطاكم. تحركوا في عجالة أيها الرماة. انهضوا وتحركوا أيها الرماة. انهضوا وتحركوا أيها الرماة.
Zor değildi ya. Bayağı easy hallettim sanki. Ne diyorsunuz chat?
من يريد؟
Chat!
الأوامر قد أنا سأتبع الأوامر.
Adam G G oldu ya bana direkt.
تحركوا في عجالة أيها الرماة. انطلقوا مسرعين أيها الرماة.
Aa,
مستعد لإطلاق
انتبهوا، اصغوا جميعا.
انتبهوا جميعا.
bakayım. Yani bir şey de yapmadık aslında, bilmiyorum. Çok da iyi olduğumu düşünmüyorum ama.
القوس أنفذ الأوامر الآن.
Salak mısın ya?
تحركوا وسرعوا خطاكم.
Adam bir tık kötü sanki ya.
في الحال.
Gerçi Abbasiler de işte bilmiyorum, Abbasiler de güçlü olabilir ya, hiç fikrim yok.
مستعد لإطلاق السهم.
Hmm. Ama ben mesela bak hata yapıyorum bazı yerlerde.
ماذا لديك؟ حانت الأوامر.
Bir tane daha range atmam lazımdı.
سأنهي بناء ذلك.
Çünkü koçbaşı. Ya şu şey çok iyi. İş- Askerlerim kendileri direkt şey atabiliyor ya. O bence direkt bitirici bir şey ya. A- Adam Ömer kazandım abi. Bitti oyun. Easy. G G. <laughs> Ya işçiler, askerlerimin direkt şey dikebilmesi çok güzel ya. Şu kuşatmalardan. Kuşatma atı- Herif kötüymüş demek ki ya. Bir şey diyeyim mi? Yani ilk ranked'ım bedava kazandım. Eforsuz. Buradan kaydı da durdurayım.